Duygusal istismar ve kamu uygulamaları yönünden ebeveyne yabancılaşma sendromunu ile alakalı bir sunum yapacağım. Ebeveyne yabancılaşma sendromunu anlamak isteyen herkes bundan önceki süreçlerinin tamamının bir duygusal istismar olduğunun farkına varması gerekir. Hedefteki ebeveyne karşı yapılan bütün yönlendirme taktiklerinin tamamı esasen duygusal bir istismarı tanımlar. Peki duygusal istismar, e, ebeveyne yabancılaşma sendromunun çocuk açısından duygusal istismarla kaybedilmesi anlamına gelir. Bugünkü sunumda üç tane soruya cevap vermeye çalışacağım. Duygusal istismar açısından ebeveyne yabancılaşma sendromu nasıl değerlendirilir? Kamu uygulamalarının ebeveyne yabancılaşma sendromundaki yeri nedir? Aile mahkemelerinde çatışma çözümünde ebeveyne yabancılaşma sendromunun önemi nedir? Boşanma süreci ve sonracında kalan bütün çatışma süreçlerinde, bütün savaşlarda olduğu gibi çocuklar arada en fazla zarar gören kişilerdir. Hedefteki ebeveyne karşı yabancılaştıran, yabancılaştırıcı ebeveynin yaptığı her uygulama duygusal istismarın birebir tanımı anlamına gelir. Bir kişinin bir başkasını incittiği, kontrol ettiği, manipüle ettiği ve korkuttuğu durumları tarif etmek için kullanılan bir terimdir. Duygusal istismar, duyguların istismar edilmesidir. Türk Ceza Kanunu'nda duygusal istismar, fiziksel istismar ve cinsel istismar olarak yer bulmaktadır. Fakat duygusal istismarla alakalı savcılıkların açtığı herhangi bir dava dosyası özellikle ebeveyne yabancılaşma sendromunun bilinmesi bakımından yoktur. Çocuğun duygusal istismarı ise çocuk sosyal açıdan ağır zararlar verme, terk etme, tehdit etme, yaşına gücüne uygun olmayan isteklerde bulunulması ve çocuğun topluma aykırı düşen çocuk bakımı yöntemleriyle yetiştirilmesi olarak tanımlanır. Çocuğun duygusal, gelişimsel veya psikolojik iyilik durumunu zedeleyen bir veya tekrarlayan defalarca olabilen hareketlerdir. Ebeveyne yabancılaşma sendromunda bu hareketleri defaten görmekteyiz. Çocuk, papağan gibi öğretilen senaryoları söylemekte, diğer ebeveyne karşı ol, olmayacak senaryolar, yaşıyla uyumsuz senaryolar söylemesi, çocuğun duygusal gelişimindeki bu iyilik durumunu zedeleyen ve tekrarlayan hareketlerin belirgin bir göstergesidir. Sözel veya sözel olmayan aşağılama, azarlama, dışlama, tehdit edici, çocuğu ve sevdiklerini tehlikeye sokucu davranışlar gene duygusal istismar kapsamında girer. Örneğin hedefteki ebeveyne karşı onun getirdiği eşyaların onun gözü önünde atılması, aşağılanması, diğer ebeveynle kişisel ilişkisinin tamamıyla koparılması veya kopartılmaya çalışılması çocuğun aslında duygusal istismarıdır ve insan hakları ve çocuk hakları ihlalidir. Duygusal istismarı sınıflandırabiliriz. Reddetme, yalnız bırakma, korkutma, suça yöneltme, itme ve bunları kendi içerisinde teker teker anlatabiliriz. Fakat esasen ebeveyne yabancılaşma sendromundaki ana problem Ana problem diğer hedefteki ebeveynden çocuğu kopartılabilmek için ve aynı zamanda diğer ebeveynden intikam almak için çocuğa uygulanan, manipüle edilen veya itilen yöntemler ve yollardır. Bunları direkt olarak bu sendromu az önce anlatan, bu oturumda anlatan Sayın Fuat Torun Hocam'ın anlattığı bütün yöntemlerle görebiliriz. Ve sonuçta e, çocuk psikiyatristi ebeveyne yabancılaşma sendromuyla ilgilenirken esasen adli psikiyatrinin farkına varması, ilgilenmesi gereken alanın duygusal istismar olduğu, duygusal istismar sonucunda çocuğun ebeveyne yabancılaşma sendromuna tutulduğu, bu konuların hala henüz hiçbir araştırmacı tarafından araştırılmamış olduğundan dolayı çocuk adli psikiyatrisinde boş bir alan olarak durmaktadır. Çocuğun duygusal istismarı ülkemizde tüm Cumhuriyet tarihi boyunca çocuğa karşı işlenmiş bir suçun, duygusal istismar suçunun olmaması ve bu davanın görülmemesiyle kendini gösterebilir. Bunun nedeni az önce de belirttiğimiz gibi bu suçun olmaması değil, insanların bunun farkında olmaması, bu alanda çalışan profesyonellerin bu e, durumu raporlamaması ve bildirimde bulunmaması. Dolayısıyla önlerine gelen sorunlarda, çözümlerde ruhsal açıdan çocuğun ruh dünyası ve yaşadıkları süreçlere bağımsız olarak değerlendirmede bulunmadan getiren veya bulundukları ortamla alakalı çocuğu değerlendirmeleriyle alakalıdır. En fazla aile mahkemelerinde özellikle sosyal çalışmacıların çocuğun gelişimsel durumunu değerlendirmek için tuttukları sosyal hizmet raporları veya pedagog raporlarında görmekteyiz. Orada evle ilgili, mevsimsel kıyafetlerle ilgili bütün ayrıntılı veriler verilirken çocuğun ruhsal dünyası ve etkilenme durumlarıyla alakalı herhangi bir bildirim yapılmamaktadır. Herhangi bir not aile mahkemesi ve aile hakimine düşülmemektedir. Boşanma sonrası ve sürecinde velayet çatışması olsun ya da olmasın, diğer ebeveyne karşı alınacak intikamda çocuğun kullanıldığı bu durumlarda e, ancak bu raporlamalarla görülebilir. Duygusal istismar sonuçlarıyla görülen bir durumdur. Fiziksel istismar delilleri ve kanıtları fiziksel olarak gözükür. Cinsel istismarın fiziksel delilleri mevcuttur. Fakat duygusal istismar ancak profesyonellerin bağımsız olarak çocuk hakları ve çocuk yönünden baktıkları raporlarla tespit edilebilir. Ee, ev içi şiddet, cinayet, insan hakları ihlallerinin engellenmesini de sağlar. Çocuk velayet savaşlarında görülen bu duygusal istismarın tespiti, insan hakları ihlallerinin durdurulmasında da, çocuk hakları durdur, ihlallerinin durdurulmasında da önemlidir. Çocuklar açısından velayet çatışması her zaman duygusal tacizi tetikler. Çünkü ebeveynlerinden birini seçmek zorunda olan her çocuk aslında duygusal istismara ve duygusal tacize açık hale gelir. Çocuklar bu tercihi yapmamaları gerekir. Nasıl evlilik birliğinde ortak velayet devam ediyorsa, ortak velayet boşanma süreci ve sonrasında da devam etmeli ve devlet burada koruyucu, kollayıcı ve denetleyici rolünü üstlenmelidir. Velayet çatışmasıyla karşılaşan profesyoneller, pedagoglar, sosyal hizmet uzmanları, hakimler, savcılar, aile danışmanları, çocuk psikiyatrları, erişkin psikiyatrileri, velayet çatışmasını gören, duyan, bilen aile hekimleri, öğretmenler ve diğer kamu görevlileri, velayeti takiple mecbur olan Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu konuda tespit yapabilecekleri, bu duygusal tacizi raporlayabilecekleri ve bunun önüne geçirebilecek tedbirleri alabilecekler, alınabilecek noktalardır. Bütün adli vakaların ihbar zaruriyeti vardır. Fakat maalesef duygusal istismarla alakalı yapılan raporlamaların hiçbirinde savcılıklar yapılan ihbarlara rağmen e, herhangi bir işlem yapmamaktadırlar. Fiziksel veya cinsel istismar gibi yargı gerektirir, ağır cezada yargılanması gerekir. Tespiti halinde adli bildirim de yapılmalıdır. Her istismarda olduğu gibi sonuçları da ağırdır. Ebeveyne yabancılaşma sendromu bunlardan sadece biridir. Hayatı uzun bir süre içerisinde değerlendirdiğimizde bir ebeveynini kaybeden e, kaybeden e, çocuğun diğer ebeveynine duyduğu rol model eksikliğinden hayattaki desteğine kadar birçok şeyi kaybetmiş olarak değerlendirebiliriz. Evet. Velayeti elinde olmayan ebeveyne kişisel ilişki ülkemizde maalesef halen mal hacz'i yoluyla yapılmaktadır. İkinci sorumuzun başlangıç kamu uygularındaki, kamu uygulamalarındaki ebeveyne yabancılaşma sendromuna yol açan durumlar olarak değerlendirdiğimizde icra tespit tutanaklarıyla çocuklar kişisel ilişkilerini görmeleri, görmektedirler. Şu an ekrana yansıttığım çocuk tesliminde örnek bir icra tutanağıdır. Daha açığını yaparsak ülkemizde evcil hayvanlar ve ev eşyalarının hacz'i yasaktır. Ancak çocuğun kişisel ilişkisini ancak icra dairesi yoluyla yapıldığı görülmektedir. Dolayısıyla bu çocuk haklarına ve insan haklarına aykırı bir durumdur. Bu durumun ortadan bir an önce Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın aynı zamanda bu konuda yetkin olan psikiyatr ve diğer profesyonel alanlarda çalışan meslek odalarının, meslek örgütlerinin, baroların belirli bir ortamda baskı unsuru oluşturarak kişisel teslim noktalarının belediyeler veyahut da bakanlıkça tespiti ve kurulmasıyla mümkündür. Yani diğer ebeveyni görmek isteyen bir çocuk veya çocuğunu görmek isteyen bir ebeveyn her ne şartla olursa olsun icra dairesine gidip mal hacz'iyle e, diğer ev çocuğunu görmek zorunda kalmaması gerekir. Burada alacaklıya işte kim e, başvuruyorsa velayet o, borçlu kısmına kimden çocuğu alacaksa o ve kimden çocuğu, neyi çocuğu alacaksa mal o kısmına da çocuğun ismi yazılmaktadır. Bu tüm dünyada olmayan bir uygulamadır. İcra iflas kanunuyla mahkeme kararlarının uygulanması olarak görüldüğü için e, bu şekilde haczedilerek çocuklar görülmektedir. Dolayısıyla haczedilen her çocuk, her dava dosyasında görülen boşa, şey, haciz tutanağı, çocuğun duygusal istismara maruz kaldığının en belirgin de belirtisidir. Çünkü çocuğunu göstermek istemeyen bir ebeveyne karşı ancak çocuğunu görmek isteyen ebeveyn haciz yoluyla çocuğunu görmeye mahkum olur. Dolayısıyla kişisel ilişkiyi engelleyen, çocuğun hak ve hürriyetini engelleyen taraf, yani duygusal istismar uygulayan, yani yabancılaştırıcı ebeveyn, yani ceza hukukundaki duygusal istismarı yapan ebeveyn çocuğun diğer ebeveynle görüşünü engellemektedir. Dolayısıyla bizim alandaki çalışan arkadaşların ana görmesi gereken portföy, çocuğun yüksek menfaati gereği ve çocuk hakları gereği, insan hakları gereği çocuğun kişisel ilişkisinin engellenmemesi, diğer ebeveynin rol modelliğinin kaybedilmemesi ve diğer ebeveynden alacağı sevgi ve ihtiyaçlarının giderilmesi bakımından bu durumun tespiti olmalıdır. Şimdi velayet savaşlarında icra dairesi çatışmanın boyutunu gösteriyor. İcrada hedef kişisel ilişkiyi zorlaştırmak, maddi manevi zora sokmak, duygusal tacizi artırmak, güçsüz bırakmak, dize getirmek, vazgeçmeye zorlamak. Ebeveyne yabancılaşma sendromu dosya, dosyalarında icra tutanakları geniş yer tutar ve kişisel ilişki zaman zaman kesintiye uğradığı gözükür. Boşanma sonrası zaman tutanağı raporlaması raporlarda istenmelidir. Yani neler olmuş, hangi tarihte nasıl görülmüş, hangi tarihte hangi davalar açılmış. Bunlar görüldüğünde anormal bir dava paranoyası olduğu ve çocukların bu süreçlerde onlarca pedagog ve psikiyatr tarafından görüldüğü ve sonuçta bunların travma sonrası stres sendromu olarak değerlendirilip depresyon tedavilerinin yapıldığı görülür. Kişisel ilişkinin kesintisi duygusal taciz ve ebeveyne yabancılaştırma sendromunun tutulumunu artırır. Mahkeme süreçlerinde sosyal hizmet uzmanı ve pedagog görüşlerinde kişisel görüş tutanakları dikkate alınmamaktadır. İtham vakalarında ise fiziksel bulgu yoksa konu sorularla aydınlatılmaya çalışırken kişisel ilişki değerlendirilmeden itham sahibiyle birlikte değerlendirilerek yazılmaktadır. Hatta verilen birçok karar yabancılaştırıcının kontrolünde, etkisinde kalınmasının ve duygusal istismara göz yumulduğunun göstergeleriyle doludur.
Bakın, Adli Tıp Kurumu bu konuda kararını vermek ve bu durumu tespit etmek zorunda olan bir kurumdur. Ama nihayet iki bin on dokuz yılında bununla alakalı Yargıtay kararı vermiştir. Ama bu duygusal istismarın taciziyle alakalı görevli olan Adli Tıp Kurumu'ndaki bazı arkadaşlarımız da hekimlik etiğini aşarak hakim yerine geçip hüküm kurulan raporlar verilmesi bu duygusal tacizinin suç ortaklığı anlamına gelmektedir. Nitekim ekrana yansıyan yirmi altı Mayıs iki bin on dokuz on sekiz tarihli, iki bin on sekiz zannedersem tarihli bir tutanakta şu yazmaktadır. on sekiz yaşına kadar baba ve çocuğun görüşle, görüşmemesinin uygun olacağı oy birliğiyle kabul edilmem, kabul edilmektedir diye. Bir hüküm asla çocuğun e, diğer ebeveynle görüşmesini engelleyecek süreçte olmaması gerekir. Çok delil, kesin delillerle tespit edilen bir durum olmaması durumunda. Tavsiye niteliğinde böyle bir kararın olması duygusal tacizcinin, duygusal istismarcının kontrolünde kalındığının en büyük göstergesidir. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi en son iki bin on dokuz yılında ebeveyne yabancılaştırma sendromuyla alakalı e, böyle bir tarihsel karara e, imza atarak ebeveyne yabancılaştırma sendromunun yargı, yargılamanın tüm aşamalarında aile hukuku yönünden kesin ve net olarak görüldüğünü, artık kabul edildiğini, e, tespitinin de mümkün olduğunu ve bu mümkünlüğün de alanda çalışan uzman arkadaşlar tarafından yapılması gerekliliğini ortaya koymuştur. Psiko, psikolog ve raporlarında bunun yer verilmesi gerektiği en önemli durumdur. Ruhsal durumu değerlendirmeden yapılan her türlü her türlü raporlama yanlıştır. Duygusal istismarda ithamlar çocuğun diğer ebeveynle tüm bağını kopartmak üzerine duruludur, du, kurulur. Devlet, Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri ek protokollerince gerekli koruma görevini yerine getirmesi gerekir. Burada İnsan Hakları Sözleşmesi temel özgürlükleri korumasına ilişkin sözleşme ek yedide der ki, eşler evlilikte, evlilik süresince ve evlilik sona ermesi durumunda kendi aralarında çocuklarıyla ilişkileri medeni haklar sorumlu eşit düzeyinde faydalanmaları gerekir. Aynı zamanda çocuk haklarıyla alakalı tüm süreçlerde de bunun bu şekilde olması gerekir. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.